Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bol vitaminli, benim çok sevdiğim çorbalardan bir tanesi olan brokoli çorbasını yapacağız. E, ben sütlü yapacağım. Dilerseniz siz kremalı da yapabilirsiniz. Evet, ilk olarak sebzelerimizi doğramakla başlayacağız. Ben e, bir orta boy kadar soğan kullanacağım. Şöyle gelişi güzel doğruyorum. Bir adet de sarımsak kullanıyorum. Bunları tencereme aldıktan sonra şöyle bir küçük boy kadar e, havuç kullanacağım. Bunu da böyle gelişi güzel kesiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben e, soğanımı, sarımsağımı ve havucumu doğradıktan sonra şöyle iki yemek kaşığı kadar e, sıvı yağ ile birazcık kavuracağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben sebzelerimi biraz şöyle soteledim. E, fazla zaten hani sotelemiyoruz. Hani birazcık şöyle soteledikten sonra şimdi içerisine şöyle gelişi güzel ayıkladığım, yani doğradığım ya da brokoli, brokolimi ilave ediyorum. Ben un katmayacağım içerisine çünkü zaten brokoli ve havuç piştikten sonra katılık sağladığı için çorbamıza ben unsuz yapacağım. Siz dilerseniz bir kaşık kadar un da koyabilirsiniz. Şimdi brokolilerimizi de koyduktan sonra içerisine şöyle iki tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Şöyle biraz kavurduktan sonra içerisine su ilave edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben içerisine suyumu ilave ettim. Göz kararı bir su ekledim ama şöyle hafif üzeri geçene kadar, sebzelerimiz iyice pişene kadar şimdi bu şekilde kaynatacağız. Ardından içerisine e, sütünü ilave edeceğiz. Sonra pişmeye hazır olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi çorbamız hazır sayılır. Şöyle sebzeleri göstermek istedim. Bakın nasıl piştiğini. Şöyle bakın, bayağı dağılıyor. Havuçlarımız da aynı o şekilde. Şimdi içerisine şöyle bir su bardağından daha az, yani e, yarım da denebilir, çeyrek de denebilir. Evet, sütümüzü şöyle yavaş yavaş karıştıra karıştıra ilave ediyorum. Bu esnada dediğim gibi krema da kullanabilirsiniz. Şöyle, şöyle karıştırıyoruz. Evet, şimdi blenderdan geçirebiliriz çorbamızı. Hazır çünkü çorbamız.
Your love is rated X. That means you're extra, extra,
Evet, çorbamızı blenderdan geçirme işlemimiz tamamlandı. Ee, şimdi içerisine ben çok az karabiber ekliyorum. Çok lezzetli oluyor çünkü. Siz dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Evet, bakın şöyle kıvamını göstereyim. Un koymadığımız halde bakın bu kıvamda. Onu da belirtmek isterim. Evet, çorbamız gördüğünüz gibi bu şekilde hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.